Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Venom Network'ün airdrop'unun sezon 3'ünün ikinci aşamasıyla karşınızdayım. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Hatırlayacağınız üzere Venom Network 3. sezon airdroplarının duyurmuşlardı ve toplamda 6 aşamadan oluşacak bir airdrop sezonunu başlatmışlardı. Bizler bunun geçen hafta birinci aşamasına katılmıştık. Şu anda da ikinci aşaması başladı ve 15 Eylül'e kadar da devam ediyor olacak ve bu süreç içerisinde sizler ödüllerinizi alabilmek için daha fazla puan kasabiliyor olacaksınız. Buradan Venom'un kendi botuna geldiğinizde genel olarak görevler kendilerinin destekledikleri, partner oldukları projelerden geliyor diyebilirim. Zaten bu görevleri nasıl yapacağınızı daha öncesinde göstermiştim. Şuradan geleceksiniz. Görevin linkine tıklayacaksınız. Hatta sen bir tanesinden örnek göstereyim. Dragons Lands'ten örnek göstereyim. Çünkü bu projeye katılmıştık zaten. Kanalda videosu var yani. Geliyorsunuz buradan, ondan sonrasında projeyi tıkladıktan sonrasında projenin kendi kanalını takip etmenizi istiyor. Tekrar bir gidelim projenin sayfasına. Şuradan gelelim. Projenin kendi kanalına katılmamızı istiyor. Ben zaten daha öncesinde büyük ihtimalle projenin kanalına katılmıştım. O yüzden şu an tekrar katılmakla uğraşmayacağım. Çünkü daha öncesinde bu projenin airdrop'una katılmıştık dediğim gibi. Ve buradan ondan sonrasında şurada bir tane check butonu gelecek. Check test dedikten sonrasında siz görevi yapmış olsanız bile sizin görevi yapmadığınızı söyleyecek ve 30 saniyelik tekrardan bir sayaç başlatacak. Bu şekilde 30 saniye bittikten sonrasında tekrardan görevi kontrol edeceksiniz ve böyle böyle buradaki görevleri tamamlayacaksınız. Zaten çok fazla bir görev yok. Dolayısıyla hızlı bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Bu haftaki görevleri de arada bir girip yeni görev geldi mi diye de kontrol etmenizde fayda var. Ondan sonrasında burada normalde şu anda yeni ikinci aşamayla alakalı gösterebileceklerim bu şekilde. Ama şöyle bir şey var. Venom Frogs diye bir tane oyunları var. Bu benim anladığım kadarıyla Venom Network'ün birebir de desteklediği bir proje. Çünkü hem kendi isimlerini barındırıyor hem de kendilerinin desteği bulunuyor. Hatta şuradan da görebiliyorsunuz. First Collection from the Venom Token Forge diye söylüyor ve Venom Blockchain tarafından desteklendiğini görebiliyoruz. Hem tıklayarak kazanma mantığı hem de saatlik kazançta kazanç mantığı bulunuyormuş. Buradan ben de botu hiç başlatmadım. Sizle beraber başlatacağım ki hep beraber mantığını görelim. Zaten mantığı basit bir bot olduğu için çok zor olduğunu zannetmiyorum. Şimdi bota geldiğimizde kurbağanın acıktığını söylüyor. Afiyet olsun. Şimdi buradan kurbağayı besliyoruz. Böyle bir tane hikaye uydurmuşlar kendilerince. Ve buradan şeye geldiğinizde, A kısmına geldiğinizde bakıyoruz. Tıklayarak kazanabiliyoruz buradan. Saatlik kazancımız var. Saatlik kazancımızda her 3 saatte bir aynı Hamster Kombat'ta, OBX'te, ne bileyim OKX Racer'da vesaire vesaire olduğu gibi buradan saatlik kazançtan kazanabiliyoruz. Tabii ki de ne kadar çok tıklarsanız sizin için o kadar iyi oluyor. Bunun yanı sıra madenci kısmından saatlik kazancı basabiliyorsunuz. Şuradan bastım mesela, saatlik kazancım 85 oldu. Bu şekilde buradaki kartların levelini yükseltiyorsunuz. Şu an burada herhangi bir combo olayı yok. İnşallah da combo olayı olmaz yani.
Buradan kendim mesela Telegram kanallarına katılarak şuradan Join Telegram diyelim. Telegram kanallarına katılarak buradan ekstra ödül alabiliyorsunuz ki katılımcısı şu anda henüz 12.000'de ve Venom Network dediğim gibi destekliyor. Dolayısıyla şimdiden içerisinde bulunmak sizin yararınıza olacaktır diyebilirim. Buradan bunu doğruladıktan sonrasında şuradan yatırımlar sekmesi açılıyor. Buradakileri geliştirebilirsiniz vesaire vesaire. Bu şekilde saatlik kazancınızı arttırabildiğiniz kadar arttırmanız sizin yararınıza olacaktır. Web3 kısmı falan var. Klasik Hamster'da olduğu gibi saatlik kazancı arttırabildiğiniz bir mantığı var. Arkadaş davet olayı var. Arkadaşlarınızı davet ederek puan kazanabiliyorsunuz. Kazan kısmı zaten günlük görevler vesaire eklenecektir buraya büyük ihtimalle. Bu görevleri tamamlayarak ödüller alabiliyorsunuz. Mesela git diyor şu oyunu oyna diyor. Gidiyorsunuz bu botu başlatıyorsunuz ki başlatmadan gelseniz bile büyük ihtimalle kabul edecektir. Kontrol edildikten sonrasında gördüğünüz gibi direkt 10.000 puanımızı verdi. Aynı şekilde diğerini de misal yapalım. Bunları en başta yapmak önemlidir. Neden önemlidir? Çünkü çok hızlı puan kasmanızı sağlar. Mesela şu an geldiğinizde benim şimdiden 20.000 puanım oldu ve bu 20.000 puanla buradaki diğer yükseltmeleri yaparak saatlik kazancımı önemli ölçüde arttırabilirim. En azından daha hızlı arttırabilirim. Bu şekilde kendinizi geliştirebilirsiniz. Zaten Hamster Kombat'ı birçoğunuz oynadığı için bu mantığa gayet aşinasınızdır diye tahmin ediyorum. Yemek kısmı var. Yemek kısmından da kurbağaları besleyebiliyorsunuz. Beslediğinizde size bonus ekstra şeyler veriyor. Buradan büyük ihtimalle belli aralıklarla gelip kurbağanızı beslemenizi isteyecektir. Beslemediğinizde ne oluyor? Kurbağa ölüyor mu? Artık orasını ne yalan söyleyeyim vallahi bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. Zaten bot daha yeni çıkmış. Yeni çıktığı için de hep beraber keşfediyor olacağız. Buradan ağ seçme ekranı var. Venom, Ethereum veya Bitcoin. Bitcoin seçimi var. Tabii ki de Venom'u seçelim. Büyük ihtimalle yarın öbür gün bir çekim işlemi vesaire olursa kendi hesaplarından yaparız. Kendi Venom cüzdan üzerinden falan yaparız. Şu an için burada bir seviye var. Bu seviyenizi arttırabiliyorsunuz. İşte arttırdıkça da nedir ismi, daha fazla tıklama bonus alıyorsunuz. Mesela az önce tıkladığımızda 10-10 veriyordu. Şimdi 12-12 veriyor. Bu şekilde arttırabiliyorsunuz. Bunu da arttırmak için büyük ihtimalle elinizdeki bakiyeyi arttırmanız gerekiyor. Şu an mesela yukarıda yazıyor ya seviye atlamak için gereken para diye. 25.000 bakiye biriktirmemi istiyor. 25.000 biriktirdikten sonrasında seviye 3 alabiliyor olacağım. Seviye 3'ü de yine az önceki gibi sağ alttan direkt tıklayarak alabiliyor olacaksınız. Genel olarak baktığınızda Venom'un bu yeni botu da bu şekilde diyebilirim. Hani en azından güzel böyle bir bot yapmışlar. Hani burada en önemli şeylerden birisi şu an için baktığınızda hani bunun hakkında da konuşmak istiyorum bu videonun sonuna doğru. Venom Network kendini çok büyütme yönünde ilerliyor. Dönüp baktığınızda zaten halihazırda büyük bir blockchain'de sonrasında kendi bünyesinde projeler katmaya başladı ki en son ve en büyük partnerliklerinden birisi bildiğiniz üzere bir Telegram Ton ağındaki proje olan Dotcoin Ton ağından vazgeçip Venom blockchain'le ortaklık kurup airdrop'unu Venom ağı üzerinden yapmayı planladığını açıkladı ve bu da Venom ağını büyümesi konusunda gayet büyük bir adımdı bana kalacak olursa. Çünkü Dotcoin küçük bir proje değil kesinlikle ve özellikle de güzel bir airdrop yaparsa ve bu airdrop'unu Venom ağı aracılığıyla yaparsa gerçekten hem kendisinin hem de Venom blockchain'inin büyümesi için bayağı avantajlı bir süreç olabilecektir diye tahmin ediyorum. Zaten zannımca Venom'da bu 6 aşamalı sezon 3 görevlerini tam olarak bu zamanlarda bu yüzden başlatmıştır. Çünkü Dotcoin'in airdrop'unda biz yakın bir zamanda olmasını bekliyoruz. Hani belki de bu 6 haftalık süreç bittiğinde airdrop'u da görebiliriz, artık orasını bilemiyorum ama burada şunu biliyoruz ki bu yapılacak olan airdrop her türlü Venom'un işine yarayacak. Dolayısıyla Venom burada hem kendi ağının sağlamlığını gösterecek, işlem hızını gösterecek, güvenilirliğini gösterecek, kanıtlayacak vesaire vesaire. Dolayısıyla bu da Venom için iyi olacak ve bu özellikle bu süreçte yapacakları diğer partnerlikler ve kendisinin böyle 6 haftalık bir görev aşaması çıkarmış olması ve burada hem yeni projeler şey yapıyor olması, sektöre sunuyor olması hem de diğer mevcut projelerle partnerlikler kurup kendi networklerini, kendi ağlarını büyütüyor olmaları gerçekten de güzel bir gelişme. Dolayısıyla şu anda blockchain konusuna baktığınızda zaten Ton ağını birebir de ister izlemez en sıcak şekilde takip ediyoruz. Bu gelişmeler kapsamında da ben birebir de Venom ağını da takip etmeye başladım. Çünkü Venom ağı gerçekten kendine eğer bu önümüzdeki airdrop sürecinde hani işte Dotcoin'dir veya diğer partnerlik yaptıkları projeyle, anlaştıkları projelerle vesaire güzel bir airdrop yapmayı başarabilirlerse yatırımcıların Venom'a yönelmeleri, Venom blockchain'e yönelmeleri olası diyebilirim. Bu yönelmeler de bize her türlü olumlu yansıyacaktır diye tahmin ediyorum. Genel olarak bu videoda söyleyebileceklerim, anlatabileceklerim bu şekilde. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bütün linkleri açıklamalara bırakıyor olacağım. Oradan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Bu projeyle alakalı ilk hani birinci aşamasının videosunda aynı şekilde açıklamalara bırakıyor olacağım. Oradan isterseniz bir göz atabilirsiniz. Çünkü orada sıfırdan her şeyini anlatıyorum sonuçta. Eğer hiç bilmiyorsanız belki de bu videoda kafanız karışmış olabilir. Gerçi gene olabildiğince sıfırdan anlatmaya çalıştım. Umarım dediğim gibi anlaşılır olmuştur. O zaman bu videoluk bu kadar. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalım üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.